Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sizlere rezonans tüpü deneyini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu noktada videoyu durdurmanızı ve burada size sunulan deneye hazırlık sorularını cevaplamanızı tavsiye ediyorum. Bu deneyimizdeki amacımız rezonans olayından yararlanarak sesin havada yayılma hızının belirlenmesidir. Konuyla ilgili teorik bilgiler verecek olursam, iki dalganın birbiriyle etkileşmesine girişim diyoruz. İki tür girişim vardır. İlki, iki dalga birbirlerini yok edebilirler veya kendilerinden daha küçük yeni bir dalga oluşturabilirler. Buna yıkıcı girişim diyoruz. İki dalga birleşip kendilerinden daha büyük bir dalga oluşturabilirler. Buna da yapıcı girişim diyoruz. İki dalga sürekli olarak yapıcı girişim yaptıklarında oluşan dalga sürekli olarak büyüyecektir. Bu durumda rezonans olayı meydana geliyor. Doğada her cismin veya sistemin doğal bir frekansı vardır. Bu doğal frekansla aynı frekansa sahip bir kuvvet etkileştiğinde rezonans olayı meydana geliyor ve bu durumda yapının titreşim genliği sürekli olarak artma eğilimine geliyor. Yani mühendislik dilinde konuşacak olursak genlik sonsuza gidiyor ve bu durumda rezonans olayı meydana geliyor. Burada rezonans olayı ile ilgili en güzel örneklerinden bir tanesi Tacoma Narrow Köprüsü'dür. Bu köprü bin dokuz yüz kırk yılında Amerika'da inşa ediliyor ve yapıldığında dünyada sayılı olan köprülerden bir tanesi. Yapıldığında mühendislik olarak tasarlanırken fiziki olarak, yani kullanılan malzeme, yapılan inşa süreci ve işçilik babında saatte yüz kırk kilometre hızla esen rüzgarlara dayanabilecek şekilde tasarlanıyor. Ancak yapılan çok büyük bir mühendislik hatası var. O da rezonansın dikkate alınmaması. Rezonans dikkate alınmadığı için bu köprü altmış yedi kilometre saat, saatte altmış yedi kilometre hızla esen rüzgarlara dayanamayarak yıkılıyor. Bunun sebebi de altmış yedi kilometre hızla esen rüzgarın köprünün doğal frekansıyla rezonans oluşturması ve köprüde kullanılan malzemelerin bu rezonansa dayanamayarak yıkılmasıyla oluşuyor, sonuçlanıyor. Burada size iki tane araştırma ödevi sunuyoruz. Bunlardan ilki rezonans olayına dair Tacoma Narrow Köprüsü'ne benzer vakalar yaşanmış mı? Bunlar nasıl olmuş? Araştırmanızı tavsiye ediyoruz. Diğer araştırma örneğinde de Tacoma Narrow Köprüsü'nde olumsuz bir örnek görmüştük rezonans olayı ile ilgili. Acaba bu rezonans olayı insan hayatına katkı sağlayacak şekilde kullanılabiliyor mu? Kullanılıyorsa nerelerde ve nasıl kullanılıyor? Bunu araştırmanızı tavsiye ediyoruz. Burada örnek olarak M R I sistemleri, yani manyetik rezonans görüntüleme sistemlerini size sunabiliriz. Başlangıç olarak buradan başlayıp farklı örnekleri sizler de araştırabilirsiniz. Bu deneyimizde, deneyimizde kullanılan araçlar rezonans tüpü, hoparlör, bağlantı kabloları ve dalga üretecinden oluşur.
Deney düzeneğimizi burada görüyorsunuz. Bir adet rezonans tüpümüz buraya yerleşmiş. Bu rezonans tüpüne kırk beş derece açıyla bir hoparlörümüz yerleştirilmiş ve bu hoparlörümüz bağlantı kabloları kullanılarak dalga üreticiyle bağlanmıştır. Rezonans tüpümüz iç içe geçmiş iki tane tüpten oluşmaktadır. Rezonans tüpünün hoparlör tarafındaki açık ağzı ses dalgalarının rahat bir şekilde içeriye girebilmesi için açıktır. Buna karşın diğer ucu da ses dalgaları rezonans tüpü içerisinde kalması için kapalı tutulmuştur. Deneyin yapılışına geldiğimizde burada dalga üreticinin resmini görüyorsunuz. Bu dalga üreticinde öncelikle deneye başladığımızda ilk yapacağımız iş şu en sağda amplitude olarak yazan genliği ayarlamaktır. Bu genliği rastgele bir şekilde ve rastgele bir şekilde ayarlıyoruz ve deney boyunca hep bu genliği kullanacağız. Bir kere ayarlayıp bir daha bunu değiştirmiyoruz. Bu genliği ayarladıktan sonra şu en soldaki düğmeyi çevirerek buradaki ekrandan kontrol ederek frekansımızı üç yüz hertz'e ayarlıyoruz. Sonrasında içerideki tüpteki, yani rezonans tüpünün iç tüpünü yavaşça dışarıya doğru çekmeye başlıyoruz. Biz çektikçe kulağımız sürekli seste oluyor ve sesin bazı noktalarda çok yükseldiğini, sonra azaldığını, sonra tekrar yükseldiğini gözlemleyeceğiz, duyacağız. Bu çok, yani ses düzeyinin maksimum yaptığı noktalara biz rezonans noktaları diyoruz. Ve o noktaları şuradaki e, cetvel üzerinden kaç santimde gerçekleştiğini kaydederek yolumuza devam edeceğiz. Bunu video ile görecek olursak bu şekilde gerçekleşiyor. Öncelikle burada üç yüz hertz'i ayarlıyoruz. Sonra içteki tüpü dışarıya doğru çekerek rezonans noktalarını tespit etmeye çalışıyoruz. Ses yükseliyor. Ve burada maksimum yaptı. yirmi beş santim. Devam ediyoruz. Azaldı. Sonra tekrar yükselmeye başlıyor. Yükseldi, yükseldi, yükseldi. seksen bir santimde maksimum yapıyor. Sonrasında başka bir rezonans noktası gözlemleyemiyoruz. Bu sonuçları tablomuza yerleştirecek olursak üç yüz hertz'te birinci rezonans noktamızı yirmi beş santimde, ikinci rezonans noktamızı seksen bir santimde, üçüncü rezonans noktamızı gözlemleyemedik. Bu verileri kullanarak dalga boyumuzu bir nokta on iki metre, ses hızımızı da üç yüz otuz altı metre bölü saniye olarak tespit ettik. Dolayısıyla sonrasında bu değerleri teorik hızla kıyaslayabilmek babında sıcaklığı kullanarak şu formül üzerinden bir teorik hız hesaplayacağız.
Bu deneyi gerçekleştirdiğimiz esnada laboratuvarımızın sıcaklığı otuz beş santigrat derece. Bu otuz beş santigrat dereceyi burada formülde yerine yazdığımızda teorik hızımızın üç yüz elli iki metre bölü saniye olduğunu buluyoruz. Sonrasında bu işlemlerin aynısını dört yüz hertz için tekrarlayacağız. Bu noktada tekrar vurgulayalım. Genliğimizi ilk başta yani üç yüz hertz'te ayarladığımız şekliyle kullanıyoruz. Genlikle oynamıyoruz. Sadece frekansımızı dört yüz hertz'e çıkartıyoruz. Yine üç yüz hertz'te yaptığımız gibi deney tüpümüzdeki, rezonans tüpündeki iç tüpü dışarıya doğru çekerek rezonans noktalarını tespit ediyoruz. Videoda bunu görelim. dört yüz hertz'e çıkıyoruz. Sonra yavaşça iç tüpü dışarıya doğru çekip rezonans noktalarını tespit ediyoruz. Birinci rezonans noktamız burası. İkinci rezonans noktamız burası. Ve üçüncü rezonans noktamız da burası. Sonrasında bu değerleri de tabloya yazdığımızda dört yüz hertz için birinci rezonans noktamızı on altı santim, ikinci rezonans noktamızı elli dokuz santim, üçüncü rezonans noktamızı yüz iki santimde buluyoruz. Bu değerleri kullanarak dalga boyumuzu sıfır nokta seksen altı metre olarak hesaplıyoruz. Ve bu değerleri kullanarak da ses hızımızı üç yüz kırk dört metre bölü saniye olarak buluyoruz. Hesaplamaları buradan görüp burada görebilirsiniz ve bunları kontrol edebilirsiniz. Bu noktadan sonra sizden istediğimiz tek şey bu değerleri yorumlamanız, bu sonuçların neden böyle çıktığını, teorik ses hızıyla deneysel ses hızı arasındaki bu farkın sebeplerinin ne olduğunu yorumlamaya çalışmanızı istiyoruz. Deneyimiz, bu, deneyimiz burada sonuçlanmıştır. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar ve sağlıklı günler dileriz.